Arkadaşlar merhaba. Silah bilgisi dersindeyiz ve 5. dersimiz. Yiv ve setler namluda bulunuyor arkadaşlar, biliyorsunuz. Hızı arttırıp daha uzağa hedefe ulaşmamız için. Yiv ve setler namlu içerisinde en geriden en uca doğru dönerek ilerleyen girinti ve çıkıntılardır. Namluya baktığımızda, söktüğümüz zaman görebiliyoruz bunları. Yivler girinti, setler çıkıntı şeklindedir. Bakın kırmızı olarak da görülmüş. Yivler girinti içe doğru, setler de dışa doğru çıkıntılardır bakın. Yiv namlunun iç kısmında 0.075 milim ile 0.01 milim derinlikte helezon şeklinde açılan girintilere denir. Set, şuradaki yüksek kısımlar, yivlere karşı namlunun iç kısmında bulunan çıkıntılara da set diyoruz arkadaşlar. Fişek yatağı namlunun hemen gerisinde namluya bitişik olup atışa hazır olan fişeğin ateşlenmeyi beklediği yerdir. Diğer adı ateş yatağıdır. Hazne, fişeklerin fişek yatağına gitmeden önce ateşleme sırasını beklediği yerdir. Şarjör şerit, top, şarjör yatağı vesaire de ifade edilebiliyor. Rampa fişek yatağının geri alt kısmında olup şarjörden, hazneden gelen fişeğin fişek yatağına geçerken tırmandığı yoldur rampa. Rayyür, yiv ve setlerin çekirdek üzerinde bıraktığı sürtünme izleridir. Hatve namluya giren çekirdeğin namlu içerisinde kendi ekseni etrafında bir tur dönmesi sonucu yine namlu içerisinde kat ettiği mesafeye denir hatve. Şarjörde sıra arkadaşlar, silah fişek takviyesi yapan parçaya şarjör denir. Silaha fişek takviyesi yapan parçaya şarjör denir. Şarjörün de parçaları var. Şarjör gövdesi, fişeğin içine yerleştiği metal kısımdır. Gerdel, şarjör yayının üst kısmında bulunur ve fişekler üzerine yerleştirilir. Gerdel yayı, gerdeli yukarı iterek her fişeğin fişek yatağına rahatça geçişini sağlar. Şarjör kapağı, şarjör tüpünün ve yayının alt tarafında bulunur. Şarjör kapak kilidi, şarjör tüpü, şarjör yayı ve şarjör kapağını bir arada tutan, şarjörün sökülmesini ve parçalarının birbirine kilitlenmesini sağlayan en küçük parçadır arkadaşlar. Bakın.
Şarjörün kesiti, şarjör tüpü, bakın bu şarjör tüpü, şarjör yayı bastırarak içine dolduruyoruz ya, bu yay her seferinde aşağı doğru çöküyor her koyduğumuzda. Gerdel şu kısım arkadaşlar. Şarjör kapağı bu en üst. Şarjör kapak kilidi o da bu. Çalışma şekli ve tertibatlar arkadaşlar silahlarda bakın. Burada silahın kesiti alınmış. Tek tek bunlar. Nişan tertibatı. Silahla atış yaparken hedefi sağlıklı vurmaya yarayan tertibata nişan tertibatı denir. Silah üzerinde nişan tertibatını oluşturan elemanlar gez ve arpacık ile sınırlıdır. Yuvarlak gez, yuvarlak arpacık. Bu tertibatta gez ve arpacık yuvarlaktır. Nişan alırken tam ortadaki halka deliğinin hedefin daha sonraki halka arpacığın ve en dıştaki halka ise gezin halkası olması gerekmektedir. Yuvarlak gez çubuk arpacık, gezi yuvarlak arpacığı ise çubuk olan şeklindedir. Arpacık çubuğunun halkası bulunmaktadır. Bu yüzden yuvarlak gez yuvarlak arpacık ile karıştırılmaması gerekir. Çatal gez çubuk arpacık, gez kısmı çatal ve arpacığı çubuk şeklinde olan silahtır. Genel itibariyle kısa namlulu silahlarda görülen çatal gez çubuk arpacığa halka arasında U gez ve V gez denilmektedir. Ateşleme tertibatı arkadaşlar, silahta fişeğin ateşlenmesini sağlayan tertibata ateşleme tertibatı denir. Silahlarda ateşleme tertibatının elemanlarını ise şu şekilde sıralayabiliriz. Tetik, tetik manivelası, horoz, iğne ve yayı, fişek. Ateşleme tertibatının sıralanmış şekli arkadaşlar. Horozlu sistem, bu özellikteki tabancalarda ateşleme iğnesi ve yayı bulunmamaktadır. Kapsüle horozun ucundaki pim ile baskı yapılarak ateşleme gerçekleştirilmektedir. İğneli sistem, bu silahlarda silahın ateşlenmesi için horoz bulunmamaktadır. Bu özellikteki silahlarda iğne yayı daima sıkışmış ve iğne geride atışa hazır halde beklemektedir. Horozlu iğneli sistem, ateşlemeyi gerçekleştiren hem horoz hem de iğne vardır.
Tetiğin çekilmesiyle tetik manivelası sayesinde kurulu vaziyette kurtulan horozun iğneye, iğnenin de kapsüle darbe yapması sonucu ateşleme gerçekleşmiş olur. Bakın örneği bu. Kovan atma tertibatı arkadaşlar, ateşleme gerçekleştikten sonra kovanın dışarıya atılmasını sağlayan tertibata kovan atma tertibatı denir. Kovan atma tertibatı toplu ve şarjörlü tabancalarda farklı şekillerde olmaktadır. Tırnak, boş kovan atacağı, tırnak yayı, kovan, tırnak yayının itme yönü, tırnağın devamlı etki altında kalan ve kovana doğru itme yönü. Emniyet tertibatları arkadaşlar, ana emniyetler 3 ana grupta ele alınmaktadır. Mandal emniyeti, şarjör emniyeti, kabza emniyeti. Şimdi mandal emniyeti sürgünün üzerinde bulunan emniyet mandalları ve çerçevenin üzerinde bulunan emniyet mandallarıdır. Şarjör emniyeti, bu emniyet sisteminde temel amaç şarjör takılmadığı sürece ateşleme süresinin çalışmamasıdır. Kabza emniyeti uzun namlulu silahlarda bulunmayan kabza emniyeti bazı otomatik tabancalarda mandal emniyetine ilave olarak konulmuştur. Yardımcı emniyetler horoz emniyeti, iğne emniyeti, tetik emniyeti, ikaz pim emniyeti. Horoz emniyeti, horozun altında iki çentik bulunur. Horozu kurarken horozun takıldığı ilk çentik horoz emniyeti çentiği ve ikinci çentik ise kurma çentiğidir. İğne emniyeti iki parçadan oluşmaktadır. Birincisi iğne emniyeti tulumbası, ikincisi ise iğne emniyeti kanadıdır. İğne emniyet tulumbasının görevi iğneyi kilitleyerek iğne ucunun iğne yuvasından dışarı çıkmasını engellemektir. Tetik emniyeti, tetik çekirdekli kurma parçası mandalı yukarıya doğru yükselir ve çıkıntısı horozdaki girintinin tam olarak karşısına denk geldiğinden horoz ileriye doğru tam gider ve ateşleme gerçekleşir. İkaz pim emniyeti, sürgünün hemen gerisinde bir işaret pimi bulunmaktadır. Tabanca boş iken bu pim kendi yayı vasıtasıyla içeriye doğru itildiğinden dışarıdan bakıldığında küçük bir çıkıntısı görülür. Ancak fişek yatağında fişek varken fişeğin dip tamplasının ikaz pimi itmesiyle pim kolayca hissedilecek şekilde dışarıya doğru çıkar. Bakın ikaz pimi, horoz, gez, fişek yatağı, boş fişeğin atıldığı arpacık da bu. Hani gez, göz, arpacık diyoruz ya arkadaşlar.
Tek hareketli sistemde arkadaşlar tetiğe basıldığında sadece horozun düştüğü sistemdir. Otomatik ve yarı otomatik silahlarda vardır. Çift hareketli sistem toplu tabancalarda mevcuttur. Tetiğe basıldığında horozun hem kurulup hem de düştüğü sistemdir. Ateşleme şekilleri iğneli sistem, horozlu sistem, hem iğneli hem horozlu sistem olarak 3'e ayrılır. Ateşleme tertibatı fişeğin ateşlenebilmesi için silah üzerinde hazırlanmış düzenektir. Tetik, intikal parçaları, horoz, iğne, ateşleme ayar mandalı. Kovan atma tertibatı ateşlenmiş fişeğin boş kovanını veya ateşlenmesi istenmeyen fişeğin tamamını fişek yatağından çıkararak dışarı atmaya yarayan sistemdir. Tırnak, çıkarıcı yıldız, çıkarıcı, kovan, atma boşluğu. Fişek verme tertibatı atışın sürekliliğini sağlar. Ateşlenmiş fişeğin yerine yeni fişeğin sürülmesi için silah üzerinde hazırlanmış düzenektir. İcra yayı, iğne tabanının alt uç kısmı, şarjör, şerit, top vesaire rampa. Emniyet tertibatı silahın emniyetle çalışması ve bulundurulmasını sağlar. Tetik emniyeti, horoz emniyeti, kabza emniyeti, sürgü, kurma kolu emniyeti, mandal emniyeti ve şarjör emniyeti. Nişan tertibatı doğru nişan almamızı kolaylaştıran silah üzerindeki düzenektir. Gez, arpacık, dürbün, lazerli, ışıklı sistem. Ve çerçeve arkadaşlar. Saymış olduğumuz 6 parçayı üzerinde toplayan genel parçaya da çerçeve diyoruz. Biraz mola verelim, tekrar devam edeceğiz. Sevgiyle kalın.